Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir kitapla sizlerleyim. Başlıktan anlamışsınızdır hangi kitap olduğunu. Yine Instagram'da bir anket yaptım ve bu sefer dört N bir K çıktım. Aslında birazcık bu kitap için farklı hissediyorum çünkü bu kitap benim e, okumayı sevdiren ve okumaya ilk başladığım kitap. E, biraz şimdi ilk önce bir uyarım yapmak istiyorum. E, kitabı sevmiyorsanız ve kitabı çok klişe ve ergenlere hitap eden bir kitap buluyorsanız izlemeyebilirsiniz. Çünkü kitap hakkında ilk okuduğum kitap olduğu için pek olumsuz bir düşüncem yok. E, yine aynı yazarın kitabı Büşra Yılmaz'ın eserinden dört N bir K. E, öbür kitap ne kadar e, depresif ve psikoloji bozan bir kitapsa bu kapakta, bu kitapta o kadar eğlenceli. E, ilk önce kitap, iki, iki serilik bir kitap. İlk önce kapaklarından bahsetmek istiyorum çünkü bir kitabın kapağından bahsetmek çok eğlenceli. E, kitapların kapakları gerçekten yine çok güzel ve direkt hani kitabın içindeki olayları yansıtmış, bütün karakterleri kapağından ne olduğu anlaşılır biçimde. Hani yan karakterler mesela arkada, bu bile çok güzel bir detay. O yüzden kapaklara bayıldım. İlk önce kitabı size konusunu anlatayım, sonra kendi yorumumu yapayım. E, Yaprak adında bir kız var. E, bu kız beş yaşından beri dört erkek arkadaşlarıyla büyümüş bir kız. E, ve bu yüzden de erkeklerle çok büyüdüğü için hani erkeklerin sevdiği şeylerden daha çok hoşlanıyor. Hani bir kız ne kadar pembeden ve etekten hoşlanıyorsa Yaprak da onlara o kadar zıt, etekten, prenseslerden ve pembeden nefret eden bir kız. E, bunların hayatına, bu beş arkadaşın hayatına bir gün e, kendilerinden bir yüksek sınıfta olan okulun basketbol e, basketbol kulübünün kaptanı olan Ukala Barış giriyor. Barış da Yaprağı bir anda vurulmuş işte ve ona onu değiştirmeye çalışıyor. O kişiliğinden ve karakterinden değiştirmeye çalışıyor. Ama Yaprak olduğu karakterden memnun bir kız ve arkadaşlarıyla da bunu e, şey yapmaya çalışıyorlar. Barış'tan ne kadar nefret etse de ilerleyen bölümlerde göreceğiz. E, karakterleri tanıtmak istiyorum. Şimdi bu dört, dört erkek arkadaşı Ali, Oğuz, Gökhan ve Sinan. E, Ali grubun aklı selim insanı diyeyim, öyle biri. Sinan da gruptaki çapkın, Oğuz en eğlenceli ve en pisliklerim. Pizza ve pijama onun tek aşkı. Şey, Gökhan var. Gökhan da depresif e, ve Kıskanç ve çok küfür eden olanı. Bunlar aralarındaki sıkı bağ çok kuvvetli ve biz bu olayları okuyacağız. Şimdi kitap hakkında benim yorumum şöyle. İlk önce kitap benim ilk okuduğum, yani bana kitap okumayı sevdiren kitap olduğu için pek olumsuz düşüncem yok. Zaten herkes bu kitabı eminim biliyordur çünkü televizyonda dizisi de vardı, iki tane filmi de var, internet dizisi de vardı hatta. O yüzden birçok insan biliyordur. Şimdi şöyle, kitaba bayılmıyorum. Hani böyle of çok mükemmel falan da değilim. Ama mesela ilk kitap okumaya başlayan biri için önerebileceğim bir kitap. Hafif bir kitap çünkü güzel, eğlenceli, insanı güldüren bir kitap. Çünkü gerçekten güldüren bir kitap. Benim güldüğüm sahne çok vardı ve çok eğlenceli karakterler. E, betimlemeleri yine çok güzeldi. Bazı yazarlar mesela e, okuyucuya çok kendini hissettiremez. Ama mesela o, o, okuyucunun şey... Yazarın dili çok güzeldi, çok sevdim. E, ve mesela bir tek baş karakter yani Yaprak, ama mesela bir tek Yaprak'ın dilinden anlatılmıyor. İkinci kitapta da var bu. E, mesela öbür karakterlerin de dilinden anlatılıyor ve bu güzel bir şey. Yani öbürkülerin de oluyor, ne olduğunu anlıyoruz. Bu, bunu sevdim mesela. Yan karakterlere de çok önem, önem verilmesi gerçekten güzel bir şey. Her karakterin kendi bakış açısından dinlemiş oluyoruz. Ee, kitap hakkında olumsuz düşüncem pek yok. Sadece şey istemedim. Mesela e, bu beş arkadaş grubunda hepsinin çok farklı özellikleri var. İşte birisi çapkın, birisi eğlenceli, birisi olgun olanı ve bunu çok sevemedim. Hani çünkü bunların ilerleyen bölümlerde hani sevdiği insanlar olduğunda onlar da kendileriyle aynı karakterdeki insanlarla e, sevgili veya onları seviyorlar. Bu yüzden pek bu kısmı sevemedim. E, daha farklı olabilirdi. Onun dışında sevdiğim ve güzel bir kitaptı. Eğlenceliydi. Okurken birçok duyguyu keşfettim. Ee, dediğim gibi hani on iki yaşındaki bir kız, bir çocuk da okuyabilir. Yani her yaşa uygun bence. Her yaşa hitap ediyor. Olumsuz bir ögesi de yok. O yüzden bu kitabı size öneririm. Ee, yani eğer istediğiniz bu kitap hakkında yorumlarım bu kadar. Şimdi ikinci kitaptan bahsedeyim. İkinci kitap da akıcıydı ve hani annelere falan daha çok önem verilmişti. Dur pardon. Hayır. Ha. İkinci kitap da yine akıcıydı, güzeldi. Şey e, ve şey vardı mesela her her mesela bu gruptaki şeylerin doğum günü şeyleri oluyordu ve mesela WhatsApp mesajları, konuşmaları falan da vardı. Onlar da benim çok hoşuma gitti. Bu ikinci kitapta daha çok vardı. Zaten buralar falan çok eğlenceli. Üçüncü kitap çıkacak mı bilmiyorum. Çünkü sonu birazcık garip bitti. Ee, bu arada ters köşeye sokabilir sizi kitap. Çünkü var öyle şeyler. Hani mesela şimdi spoiler gibi olur, bunu söylememem gerekiyor. O yüzden söylemeyeceğim. Yani ters köşeye sokar sizi. Ee, E, ikinci kitap da dediğim gibi çok eğlenceliydi. Yine betimlemeleri harikaydı. Mesela bunda da var yan karakterlerin çizimleri. Ve direkt hani anlaşılıyor. Şimdi ben bunu çok eskiden aldığım için birazcık yıpranmış bu arada, bunu söyleyeyim. İçinden bundan mesela ayrı çıkıyor. Bunu yeni almıştım. Bundan da ayrı çıkıyor. Poster de çıkıyordu ama kaybetmişim hepsini. E, kitaplar hakkında düşüncelerim bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, eğer istediğiniz bir kitap varsa hani yorumlara yazın. Hani gerçekten yorumlarım kitapları. Elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum. Ee, dinlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve aşağıdaki linkten Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.